İzmir'de yaşanan deprem şu an deprem sonrası kayda geçen ilk görüntüler Haber Globali ekranlarında Anadolu Ajansı'nın görüntüleriyle birlikte ekranlarımızda sarsıntının yaşandığı an kayda geçen görüntüler, avizelerin sallandığını, evdeki eşyaların depremin şiddetiyle birlikte sallandığını görüyoruz. Demirören Haber Ajansı'ndan elimize ulaşan görüntülerde ise halk panik içinde kendini sokağa atmış durumda. Çoluk çocuk herkes sokakta o panikle birlikte dışarıda arabalarından inenler var. Kalabalık yavaş yavaş dışarıda toplanıyor toplanma alanlarında. Pek çok kişi elbette depremle birlikte telefonlarına sarıldı ve yakınlarını aramaya başladı. Yakınlarından bir haber almak için telefonuna sarılanları da görüyoruz. O panikle birlikte bu tarz depremler sonrasında bazı durumlarda artçılar da peşinden gelebiliyor elbette. İşte bu yüzden pek çok kişi hala dışarıda evlerine girmekten çekinmektedeler. İzmir Seferihisar olarak açıklandı. Depremin merkez üssü ve 6,6 olarak da büyüklüğü açıklandı depremin. Yer Ege Denizi ve derinlikse depremin derinliği ise 16,54 kilometre. Ege Denizi'nde 16,54 kilometre derinliğinde 6,6 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Biraz evvel yaşandı ve ilk görüntüler ekranlarımıza şu anda gelmekte. Her iki görüntüde de deprem sonrasında yaşanan, bölgede yaşanan, İzmir'de ve Marmara bölgesinde yaşanan panik dolu anları görüyoruz. Herkes yakınlarıyla, cep telefonuyla iletişim kurma çabasında. Şu anda artçı depremler elbette bu tarz durumların ardından artçı depremler de gelebilir. O yüzden temkinli olmakta, dikkatli olmakta fayda var. Hem Demirören Haber Ajansı hem de Anadolu Ajansı'nın görüntüleriyle o anlar ekranlarımıza geliyor. Deprem anı, ekranımızın sağ tarafında deprem anı, sol tarafında ise depremden hemen sonra kayda geçen görüntüleri izliyoruz şu anda.
AFAD'ın açıkladığı bir bilgi, deprem saat 14.51'de yaşandı ve Seferihisar'da meydana geldi dedi AFAD. Açıkladığı deprem sonrasında açıkladığı ilk bilgide 6,6 büyüklüğü depremin İzmir Seferihisar merkez üssü, Ege Denizi'nde yaşanan bir deprem ve derinliği ise 16,54. Sadece İzmir'de hissedilmedi. İzmir Seferihisar elbette Seferihisar açıkları merkez üssü depremin, ancak Seferihisar açıkları merkezli deprem Marmara bölgesinin büyük bir çoğunluğunda ve Ege bölgesinin genelinde de hissedildi diyebiliriz. Ekranlarını yeni açan izleyicilerimiz olabilir. İzmir Seferihisar merkezli bir deprem meydana geldi. 14.51'de yaşandı deprem. AFAD'ın açıkladığı bilgiler. Seferihisar merkez üssü Seferihisar açıkları diyebiliriz. 6,6 büyüklüğünde bir deprem. 16,54 kilometre derinliğinde bir deprem bu. Sarsıntıyla birlikte paniğe kapılan vatandaşlar da soluğu elbette hemen sokakta aldı. Sokaklar, parklar, bahçeler şu an geçen her dakika daha da kalabalıklaşıyor. Evet, şu anda Profesör Doktor Okan Tüysüz, İstanbul Teknik Üniversitesi öğretim üyesi bizlerle birlikte telefon hattımızda. Sayın Tüysüz, hoş geldiniz Haber Global ekranlarına.
Hoş bulduk. İyi yayınlar, geçmiş olsun.